Survivor'da Kadınlar Haftası'nda ikinci dokunulmazlık oyunu heyecanı yaşandı. Batuhan, Sema ve Adem arasında tansiyon arttı. Zorlu mücadelelerin yaşandığı gecede erkekler oyununu kırmızı takım kazanırken kadınlar oyununu mavi takım kazandı. Oyun en iyilere kaldı. En iyilerde takımına sayıyı getiren kırmızı takım oldu. Haftanın ikinci dokunulmazlığını kırmızı takım kazandı. Mavi takım iki sayıyı da kaybettiği için otomatik olarak Ayşe ve Dilşah potaya düşmüş oldu. Erkekler haftasının eleme adayları Yusuf Volkan düellosu bu akşam ekranlara gelecek. Yusuf ve Volkan Survivor'da kalabilmek için parkurda mücadele edecek. Poyraz'la anlaşma yapan Volkan o anlaşmayı Yusuf'la da yaptı mı? Günlerdir oyun kazanamayan Yusuf Volkan'a karşı galip gelebilecek mi? Yarışta ilk seçimi Yusuf yapacak. İlk turu kazanan Yusuf olacak. İkinci turda yine kazanan Yusuf olacak. Son günlerde demoralize olan Volkan yarışmaya ve Survivor hayallerine veda eden isim olacak.